Herkese selam arkadaşlar, ben Melo. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Siz değerli izleyenlerim için oynadığım slot oyunlarını kayıt altına alıyorum. Bugün sizlerle Chilli Heat'tayız. üç bin liralık bir kasamız vardı. yirmilik bette yirmi turbo spin alarak başladık. Kasayı yani beti yükselte yükselte devam edeceğiz. Tabii ki de paramızın yettiği yere kadar. Çünkü küçük bir kasadayım bugün. Tamamen katlamak üzerine girdim. Umarım ki umarım katlarız. Katlamazsak da giden üç bin liramız olur. Biz de huzursuz bir şekilde artık ne yaparız bilmiyorum. Vermedin hiçbir şey. Canın sağ olsun. Az ödemeler yapıyorsun canım için. Zaten kasamıza ve scatter'a girdik. Çok tatlı. Çok tatlı. Hemen girdik bir scatter'a. Hemen girmedik de yani en azından girdik bir şekilde. <laughs> Güzel bir ödeme alalım şuradan. Bunlar düşük paralar. Bize yüksek bir meblağ lazım. Hadi. Bu arada arkadaşlar Chilli'yi şu an ilk defa sizle birlikte oynuyorum. O yüzden anlamaya <laughs> çalışıyorum tamamen. Yani nasıl kazanç elde edildiğini. Güzel bir ekrandı şu an. Güzel ekrandı, ödedi galiba. Hmm, değişti. Farklı bir sisteme geçtik şu an. Şu an olayı tamamen anlamaya çalışıyorum. Çok fazla kafam karıştı. Ne olduğunu çok çözemedim. Bir yerden bir yere, bir yerden bir yere geçtik. Ama çok zevkli, çok heyecan veriyor.
Son spinde güzel bir ödeme yap şuraya. At şu keselerden. Atmadım be. Ama güzel bir ödeme aldık bence. otuz liralık bette iki bin lira temiz. beş bin lira yaptık direkt kasayı. E niye vermedi paramı? Ha, devam mı ediyoruz? Güzel, sevdim ben bu oyunu. Güzel bir ödeme aldık hemen. Hadi bir scatter'a daha gidelim. Bir otuzda şansım bir daha deneyeceğim. Bence otuzda bir daha girer ya. Bir otuzu zorlamak istiyorum. Hemen yükseltip sonra kasam sıfırlanıyor. Sinirden ölüyorum yani. Kendi kendime sinirleniyorum böyle. Bir tur daha otuzu denemek istedim o yüzden. Zorlayalım ne kadar verebileceğine dair. Bir tur daha alalım. Bu sefer son. Yükseltiriz direkt. Hadi bir scatter'a girmen lazım. Olayı çözemedim ben daha. Hadi canımın içi bir scatter'a sok bizi de. Olayı kavrayayım. Ya zevkli bir oyun geldi bana açıkçası arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bana değişik ve zevkli bir oyun geldi. Güzel bir ödeme yap şurada. altı yüz altmış dört lira güzel. Ara ödemesini de güzel aldık. Bir scatter'a daha girsek şurada tadından yenmez. Hadi bir scatter daha. Hadi bir scatter'ı göster bize. Hadi canımın içi yap bir şeyler. Bakayım bir elliye çıkayım bakayım. on tane alalım. Şimdi üç bin liralık kasayı da burada yiyormuşuz. Ne gülerim. Kasayı katlamak için girdiğim oyuna. Denemiş olduk ama oyunu beğendim yani. Güzel bir ödeme yaptı bence. Scatter'a girmek önemli. Güzel bir scatter'a girersek.
Hadi canım içi. Şu scatter'a girer misin? Üç tane güneş, pala bıyıklı güneş görelim şurada. Vay be. Ama ne yaptın sen? Veriyorsun diye aldandık. Emdin şu an kasayı bildiğin. Hadi bir scatter'a sok da bizi de. Gel be. Gel hadi. Geldin. Geldin canım içi. Hadi bir scatter'a sok bizi. Hadi canımın içi bir scatter'a sok bizi. Yap şu güzelliğini. Güzel dedik, güzel ödeme veriyorsun dedik. Batırdın bizi ya. Son dakika soksan çok tatlı olur be. Hadi ya, gir şurada. Evet arkadaşlar. Güzel bir ödemeye aldandık tamamen. Buradan devam edelim dedik. Güzel yükseltiriz dedik. Tamamen kasayı yükseltmek için girdiğimiz oyunda kasayı tamamen bitirerek vedalaşıyoruz. Bugün de mutsuz ayrılıyoruz. Bugün de bir oyuna para yatırdık ve para kazancı elde edemedik. İşte güzel bir para ödemesi aldığında kaçacaksın abi bu tarz oyunlarda. Yapmıyoruz, dayanamıyoruz işte. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.